İstanbul Avcılar'da bir kadın zorla otomobile bindirilerek kaçırıldı, hem de güpegündüz. O anları bir çevre sakini cep telefonuyla kaydetti. Görüntüler polisi harekete geçirdi. Çığlık çığlığa bağırdı, direndi, zorla araca bindirilerek kaçırıldı. İstanbul Avcılar'da öğle saatlerinde görüntülendi bu zorbalık. Bir şehir eşkıyası güpegündüz genç kadını kollarından tuttu, zorla otomobile götürdü. Kadın bırak beni diyerek direndi. O sırada yoldan geçenler çığlıklarını aldırmadı.
Plakayı göstersene.
Erkek kadını zorla arka koltuğa bindirdi, ardından direksiyona geçip uzaklaştı. Çevre sakinleri o anları cep telefonuyla kaydetti. Sosyal medyada paylaşılan görüntüyle ilgili polis inceleme başlattı.